Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Huawei Y7 2019 format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Telefonumuza format atmadan önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan format kesinlikle atmayın. Telefonumuza format atmamız için telefonumuzu kapatıyoruz. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşuna beraber basıyoruz. Huawei yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Format menüsü geldi arkadaşlar. Bu menüde dokunmatik kullanacağız. Wipe Data Factory Reset'e tıklıyoruz. Ve buraya Yes yazıyoruz. Wipe Data Factory Reset'e tıklıyoruz. Tekrardan Wipe Data Factory Reset'e tıklıyoruz ve burada bu işaret dolasaya kadar %100 bekliyoruz. Çıkan menüde Reboot System Now'a tıklıyoruz ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Huawei Y7 2019 format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.